Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Öyle hafif yağmurlu bir Almanya gününden hepinize merhabalar. Şöyle şunu düzelteyim. Heh, good. Alles gut. Şimdi arkadaşlar öncelikle yine ricamı hatırlatmak istiyorum. Siz zahmet videoları beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Çünkü onlar hep geri bildirim olarak YouTube'a gidiyor ve daha çok kişiye ulaşmayı sağlıyor. Mesela bunu yaptığınız için son bir haftada üç yüz elli abone oldu. Yani insanlar keşfediyor. Keşfetmeye düşüyor. YouTube'un öyle bir özelliği var çünkü. Öncelikle bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık geçen gün pekiştirme tarifelerinden bahsettim. Biraz da edimsel koşullanmada sizi düşüren, sizi yoran bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Örnekleriyle birlikte mesela bir davranışta kontrast, bir karşıt pekiştirme, bir psikolojik tepkisellik, etkinin yayılması gibi kavramlar. Şimdi arkadaşlar davranışta kontrast, davranışın topografyasının değişmesi, bunların öncelikle bilmeniz için şunu bilmeniz lazım. Edimsel koşullanma dediğimiz şey davranışın sonucunda göre hareket etmek. Bir davranışın iki sonucu oluyordu. Ya pekiştiriliyordu ya da ceza alıyordu. Pekişen davranış artış gösteriyordu. Ceza alan davranış tekrarlanmıyordu. Ortadan kayboluyordu. Temel mantığınız bu olacaktı edimsel koşullanmada. Şimdi genellikle size sorulan kavramlardan bir tanesi, yani sizi düşüren kavramlar sönme ve alışma farkıdır. Mesela sönme şudur: davranışın sonucunda organizmaya ödül vermediğimiz için davranışın artık gösterilmemesi. Mesela diyelim ki olumlu bir davranış sergiledi ya da olumsuz, fark etmiyor. Devamında ödül vermediği için davranışın kaybolması. Derse katıldı, ödül vermiyorsun. Artık derse katılmıyor. Dişlerini fırçaladı. Artık herhangi bir ödül vermiyorsun. Bu artık dişlerini fırçalamıyor, sönme. Peki bunu alışmayla nasıl karıştırıyorsunuz? Şu şekilde karıştırıyorsunuz. Alışma dediğimiz şey ise davranışın sonu. Bak, edimsel koşullanmadaki alışmadır. Sakın karıştırmayın. Edimsel koşullanmaya göre davranışın sonucunda sürekli aynı pekiştirici verirseniz bir süre sonra arkadaşlar organizma davranışı sergilemez. Bakın sönmede ödül vermediğiniz için davranış ortadan kalkıyor. Alışmada ise aynı ödülü verdiğiniz için ve aynı düzeyde verdiğiniz için davranışın ortadan kalkması. Mesela diyelim ki çocuk ödevlerini yapıyor. Ödevlerini yaptığı için sen her defasında aferin diyorsun. Bir daha artık ödev yapmaması sadece aferin dediğin için bu nedir arkadaşlar? Bu bir sönme durumudur. Okey. Ama Şey, sürekli aferin dediğin için eğer yapmıyorsa bu nedir arkadaşlar? Bu bir alışma durumudur. Ama artık aferin demediğin için diyelim ki artık ödevini yapmıyorsa artık orası sönme olur. Şu şekilde düşünün. Diyelim ki ben odamı topluyorum. Odamı topladığımda annem bana çikolata veriyor. Sürekli çikolata, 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 bir süre sonra davranış sergilemiyorsam bu bir alışmadır. Ama diyelim ki odamı topladığımda annem artık bana çikolata ya da farklı bir ödül vermiyor. İşte burası artık ne oldu arkadaşlar? Sönme oldu. Anlaştık. Temel fark bu. Alışmanın olmaması için ne yapmak gerekir diye sorulursa bu aslında bir pekiştirme ilkesidir. Verdiğimiz ödülün miktarını ve şeklini bazen değiştirmek lazım. Bu. Yani sürekli aferin diyeceğine bazen çikolata ver, bazen içecek bir şey ver mesela gibi. İçecekten bir, bir yudum alayım. Şimdi bir diğer kavram ise arkadaşlar davranışın topografyasının değişmesidir. Yani davranışın topografyası yani davranışın şeklinin değişmesidir. Bu da şu anlama gelir. Ödül alamayan organizmanın ödülü tekrar alabilmek için sürekli sergilediği davranışın şeklini değiştirmesidir. Hocam diyor ne demek istediniz? Mesela diyelim ki çocuk elini kaldırdı, derse katmıyorsun, görmezden geliyorsun, tamam. Çocuk baktı ki şey yapmıyorsun, parmağını sallar. Yani ben buradayım, bak davranış şekli değişti. Hatta bazı çocuklar dikkat edin ne yapar? Öğretmenim, öğretmenim ben buradayım, öğretmenim ben buradayım der. Bak davranışı şekli değişti. İşte buna da davranışın topografyasının değişmesi deniyor. Ya da diyelim ki mesela ben pizza götürüyorum, bana Trinkgeld vermiyorlar artık, yani bahşiş vermiyorlar. Bahşiş vermedikleri için gidince diyelim ki artık gözlüğümü de takıyorsam, bak bahşiş almak için gidince daha çok sohbet etmeye, Almanca konuşmaya çalışıyorsam ya da diyelim giderken ufak bir mesela diyelim ki bir tane pizza Brötchen fazla götürüyorsam, bir yağ fazla götürüyorsam işte o nedir? Davranışın topografyasının değişmesidir. Bu başka bir şey değil. Öğrenci mesela, hatta bununla ilgili K P S S sormuş, işte tavuklar yem alamadığı için artık Ahmet Bey bakıyordu ki tavuklar eskiden kapının önüne kadar gelen tavuklar evin içine kadar gelmeye başladılar. Bak davranışın topografyası değişmiş oldu. Hani birisine mesaj atarsın cevap vermez, bu sefer gizli numarayla ararsın, mail atarsın. Bak bu ne oldu? Davranışın topografyasının değiştiğini gösterir. Kapıya vurursun tık tık, gel diyen olmaz, sert olsun küt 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 küt. Bak bu ne oldu? Davranışın topografyasının değişmesidir. Kedi mesela miyavladığında ödül almıyor diye artık hem miyavlayıp ya da kuyruğunu sallıyorsa davranışın topografyası değişmiş oldu. Bir diğer kavram nedir arkadaşlar? Davranışta kontrast kavramıdır. Peki kontrast ne demek? Zıtlık demek. Bunun da anlamı şudur. Bir davranış bir ortamda pekişmediği için pekiştiği ortamda eskisinden daha fazla gösterilir. Tekrar söylüyorum, bir davranış bir ortamda pekişmediğinde pekiştiği bir ortamda daha eskisinden daha fazla sergileniyorsa buna da ne diyoruz arkadaşlar? Davranışta kontrast diyoruz. Hocam diyor nasıl? Mesela şu şekilde düşünün. Diyelim ki ben Örneğin bir müşteriye gidiyorum, Almanca konuştuğumda sesin tepki vermiyor. Ama başka bir müşteri Almanca konuştuğumda tepki veriyor. Bu yüzden Almanca konuştuğumda tepki veren kişinin yanında daha fazla konuşuyorsam bu davranışta kontrast oldu. Çocuk mesela evde ağlıyordu, okulda ağlıyordu ama okulda ağladığında davranışının karşılığını almadığı için evde eskisinden daha fazla ağlıyorsa davranışta kontrastlık durumu oldu. Bu şekilde düşünün. Mesela diyelim ki benim iki tane kaynım var. Yusuf ve Çillo. Mesela Çillo'yla bir yere gittiğimde diyelim Çillo tepki vermiyor. Yusuf tepki veriyor. Yani hoşuma giden bir tepki. Ben eğer Yusuf'a daha fazla bir yerlere gidiyorsam eskisine göre bak kontrastlık durumu oldu. Temelinde ayırt etme vardır. Lütfen unutmayınız. Peki bir diğer kavramımız ne? Bir diğer kavramımız arkadaşlar karşıt pekiştirme kavramıdır. Karşıt pekiştirme ise arkadaşlar mantığı şudur. İstenmeyen bir davranışı yok etmeye çalışırken bu davranışı farkına varmadan pekiştirip daha çok artışını sağlamaktır. Hocam diyor nasıl? Çocuk ağlıyor. Sen susması için çikolata veriyorsun. Çocuk neyi öğrendi? Demek ki ağladığımda istediğimi elde ediyorum. İşte buna karşıt pekiştirme deniyor. İstenmeyen davranış ne burada arkadaşlar? Ağlama davranışı. Pekişen davranışı ne oldu? Ağlama davranışı. Çocuk sınıfta yaramazlık yapıyor. Sen mesela ne yapıyorsun? Susması için diyorsun ki erken eğer oturursan seni erken bırakırım. Çocuk ne yapıyor? Susuyor. Sen erken bırakıyorsun. Çocuk neyi öğrendi? Demek ki benim dersten ne yapmam için? Daha erken çıkmam için artık sürekli yaramazlık yapmam gerekiyor. Buna da karşıt pekiştirme deniyor. Mantığımız bu. Şimdi arkadaşlar iş yerine yetişmek üzereyim. Bu yüzden bu videonun devamını karşıt koşullanmayı karıştırıyorsunuz. Karşıt tepki geliştirmeyi karıştırıyorsunuz. İşte mesela etkinin yayılması, mesela psikolojik tepkisellik gibi kavramları da arkadaşlar inşallah bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sevgiyle kalın. Yorum ve beğeni unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Fazla kişiye ulaşsın. Hayır işleyin. Benim adıma değil, kendiniz adına. Hadi öptüm. Allah'a emanetsiniz. Saygılar canlarım, kardeşlerim.